Arkadaşlar merhaba. Yine bir YouTube çekiminde birlikteyiz. Sosyal mecraları elimden geldiği kadar yoğun bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Kim için? Tabii ki sizler için. Bugün yanımda çok güzel bir arkadaşım var. Benim de çok yakından tanıdığım, uzun zamandır tanıdığım, girişimci, kendi işini kendi kuran, hani bizde bir atasözü var ya, tırnaklarımla kazıyarak geldim bu noktaya. Atasözünü bize anlatabilecek, gerçekten o atasözünün karşılığını veren güzellik. Bugün konular harika güzel geçecek. Hoş geldin Figen'cim.
Hoş bulduk Sare Hanımcığım. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok
Çok naziksiniz. Güzel davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
estağfurullah, ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Şimdi Figen'cim ben seni tanıyorum ama birazcık sen kendinden bahseder misin?
Evet.
Yolculuğundan, bize başarı hikayenden.
Kısa. O kadar uzun ki aslında o yolculuk ama ben kısaltacağım.
Evet, ne kadar çalıştırıyorsun?
otuz yıl.
Tamam.
Ee, saç, cilt bakımı ve estetik mezunuyum.
Evet.
dört yıl stajyerlik yaptığım işte estetikle, cilt bakımıyla başlayıp personel müdürü olarak ayrıldım. Kendi kozmetik mağazamı açtım.
Evet, süpersin.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Figen gerçekten girişimci bir hanımefendi, bir kadın arkadaşımız. Şu anda yaklaşık yanında bütün işte bileşenlerle bir araya getirdiğimizde yaklaşık elli kişi falan çalışıyorsunuz.
elli kişi. Evet, elli kişi çalışıyoruz.
Yani Figen aynı zamanda ekonominin içerisinde bu sektörde istihdam da sağlayan güzel, başarılı bir kadınımız. Devam.
Çok teşekkür ederim. Hem güzellik, hem estetik, hem eğitim kısmındayım şu anda.
Evet.
Kendi iş yerimi açtım. Küçük bir kozmetik mağazasıyla başladım. yirmi beş metrekare. Yaklaşık dört yıl sonra bir merkezim oldu. Yanına aldım. Sonra yedi katlı bir merkezim oldu. Siz biliyorsunuz.
Evet, evet.
Sonra beş katlı. Sonra yetmedi o. Kesinlikle bu alanda maalesef eğitimde açık var. Yani şöyle tecrübeli eleman konusunda açık var.
Şimdi arkadaşlar Figen'le ilgili çok güzel başka bir şey daha söyleyeceğim size. Figen sadece şey yapmıyor, hani bu güzellik, kozmetik, cilt bakımı, işte aletlerle tedavi süreci gibi konularla ilgilenmiyor. Onun dışında bu işin profesyonel eğitimlerini de yapıyor.
Eğitim
Bir okulu var Figen Akademi adında ve bu okuldan sektörün ihtiyaç duyduğu elemanları da yetiştiriyor.
yetiştiriyorum. Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın Evet.
Bakanlığı onaylı sertifika veriyorum. Evet e, Sare Hanımcığım. Yani bu açık işe girdikçe ortaya çıktı. Ben işin içinde oldukça üniversiteden aldığım öğrencilerde açıklar gördüm.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hatta üniversite öğretim üyelerine eğitim vermeye başladım. Çünkü ben e, Türkiye'den eğitim aldım ama yurt dışından çok fazla eğitim aldım. Hiç bitmedi. Yani şu yaşta daha altı ay önceye kadar yine eğitim için yurt dışına gidiyordum.
Evet. Evet.
Ve yine gideceğim. Bitmiyor çünkü. Yenilikler hiç bitmiyor. Dolayısıyla bunun bir ihtiyaç olduğunu gözlemleyip Dershanemi de açtım.
Evet.
on altı farklı dalda dershanemde eğitim veriyorum. Spa, spa yöneticileri, spa, spa yöneticileri, hatta karşılama personeline bile eğitim veriyoruz orada.
Süpersin. Evet, süper.
Çünkü işin içine girince karşılamada bile eksik olduğunu görüyorsun.
Hı hı hı.
Yani güzellik sadece işlem yapmaktan ibaret değil.
Tabii ki.
Misafiri ağırlamak, uğurlamak.
Evet, evet.
Karşılamak, ağırlamak, uğurlamak hepsi çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla on altı farklı dalda eğitim veren, eee, bir, eee, dershanemiz mevcut.
Süper.
Milli Eğitim onaylı, sertifikalı programlar oluşturarak.
Çok güzel. Evet. Ve yurt dışından aldığın tüm bu eğitimleri de Türkiye'ye taşıyorsun.
Evet, evet.
Bu da çok önemli. Çünkü sektörü geliştirmek aynı zamanda hem içerideki gelişim ve e, değişimi yakalayabilmek hem de bu gelişim ve değişimin yurt dışındaki yansımasını görmek ve buraya taşımak. Çünkü öbür türlü vizyonumuz da gelişmiyor. Burayla kalırsak bir tek buradakiyle çalışmak zorunda kalıyoruz. Ben yurt dışını bu anlamda çok önemsiyorum açıkçası.
Kesinlikle, kesinlikle. Özellikle Avrupa, mesela şöyle bir hikayem var benim. Kalıcı makyajda kendime yıllar yıllar önce bir uygulama yaptırdım Türkiye'de ve Türkiye'de, e, bizler yapamıyorduk kalıcı makyajı. İranlı bir hanımefendi tarafından yapıldı. Maalesef yanlış bir uygulama yapıldı bana. O yanlış uygulamayla ben kalıcı makyajı çok didikledim.
Evet.
Yurt dışına gittim sürekli.
Evet.
Ama kalıcı makyaj kaşla, gözle, dudakla ibaret değil.
Değil.
Bunun o kadar farklı işte vücutla, kamuflajla, o derinleştikçe derinleşti, derinleştikçe derinleşti.
Evet. Evet.
Ee, Almanya, Fransa, Monaco, İtalya hiç bitmedi eğitimler.
Evet.
Yani, e,
Ama bir şey söyleyeyim mi Figen? Ee, burada şöyle bir şey var herhalde. Ee, şimdi e, dünya her geçen gün hem küçülüyor hem de büyüyor. İki taraflı. Yani hem küçülüyoruz, işte elimizdeki bu telefonlarla küçücük bir dünyamız var.
evet.
Kimin ne yaptığını, ne giydiğini, nereye gittiğini görüyoruz. Ama diğer taraftan da e, her gün yeni bir şeyler, her gün yeni bir şeyler büyüyoruz, ayrışıyoruz. Şimdi e, burada şey çok önemli. Dünyanın o gittiği değişim ve dönüşümü, kozmetik sektörünün, güzellik sektörünün ve işte cilt bakımıydı, vücut bakımıydı. Bütün bunların her geçen gün kadınlar tarafından ne kadar daha çok alıcı olduğunu görüyoruz. Her geçen gün kadınlar her şeyden vazgeçiyor da ama güzelliklerinden vazgeçmiyorlar.
Evet, evet.
Aman öyle olsun. Hepimiz bakımlı, temiz, güzel, işte e, e, bu işi profesyonel yapan ellere tabii ki kendimizi teslim ederek gitmemiz gerekiyor. Figen onlardan bir tanesi tabii ki. Ama kadınlar pandemide dahi sürekli aradılar. Çünkü senden biliyorum.
Öyle, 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 öyle. Ya ben şaşırıyordum aslında ben evdeyken. Ee, ne zaman açılacaksınız? O kadar büyük ihtiyaç vardı ki, e, çok şaşır.
Evet. Hatta bu konuda espriler yapıldı. Facebook'ta, işte Twitter'da falan hatırlarsanız böyle işte hiç üç ay boyunca kuaföre gitmeyen kişiyi saç sakalla falan böyle şey yaptılar.
E, tabii ki e, bakım çok önemli.
Çok, çok.
E, bu konuda e, sen kendi e, kendini geliştirerek bu alanda çalışmalarını devam ettiriyorsun. Benim sende en önemli bulduğum noktalardan bir tanesi, sen bir kere okulunda yetiştirme yurdundan mezun kızları alıyorsun ve ücretsiz onları eğitiyorsun ve sonra onları tanıdığın, bildiğin arkadaşlarına, eşine, dostuna teslim ediyorsun.
Evet, emanet ediyorum.
Bana burayı birazcık anlatır mısın?
Hı hı.
Yani senin bu tarafın beni çok e, etkiliyor.
Hı hı. Dershaneyi açtıktan sonra bir, eee, genç kızla tanıştım. Yaşantısını aş- anlattı. Dershaneyle alakalı değildi. O misafir olarak gelmişti ve o, onun o hikayesi beni derinden etkilemişti. Aileden taciz gören, yani bunu söylerken gerçekten ilk duyduğumda inanılmaz etkilenmiştim. Ve ben devletle yaklaşık on küsür yıldan beri her yıl on dört tane öğrenciyi alıyorum, genç kızımızı. on dört tane öğrenci alınıyor. Belki on tanesini mezun ediyoruz sonunda.
Çok zordur tabii.
Çünkü onları tutabilmek aynen öyle ama hayata gerçekten karıştırıyoruz ki benimle de uzun yıllar çalışanlar var.
Onları düzenli tutmak zor.
Hatta böyle bir hikayemiz de oldu.
Evet.
Kadem'den bana yollanan kızımız benim mezun ettiğim, eee, kızlardan bir tanesi çıktı.
Evet. Evet. Kızlardan bir tanesiydi. Evet.
Hatta böyle çok enteresan şeyler benim yaşamımın içinde oldu. Bir hastanenin medikal bölümünü anlaşmaya gittiğimde beyefendi şöyle bir şey dedi bana. Lütfen Figen Hanım, ha-, hastanenin sahibi Gökhan Bey dedi ki sizden bir ricam var. on dört tane personeliniz var fakat bir tanesi muazzam bir bayan. İşte kırklı yaşlarda işini çok disiplinle yapan muazzam.
Hı hı.
Eğer burayı alırsanız sizden bir şey rica etsem bu kişiyi çıkartmasanız bünyenizde bulundurabilir misiniz?
Hı hı.
Tabii memnuniyetle seve seve dedim ki bayanlara benim de bir hassasiyetim var ve hanımefendiyi yanıma getirdiklerinde benim mezun ettiğim öğrencim çıktı.
Evet. Ettiğin öğrencilerden çıktı.
Evet, yani bunlar inanılmaz, evet, gurur veren, beni de gerçekten sevindiren.
Muazzam bir şey. Çok güzel. Ve sen bunu her yıl tekrar ediyorsun.
Evet, on dört tane öğrenci alıyorum.
Her yıl on dört tane çocuğu yetiştirme yurtlarından, üniversiteyi kazanamayan yetiştirme yurtlarında yaşı on sekizi geçtikten sonra biliyorsunuz kızlarımız arzu ederlerse kendi hayatlarını kurabiliyorlar. Bu süre çok tehlikeli bir süre. İşte bu süre içerisinde Kadem gibi, işte Figen Hanım gibi böyle girişimci kadınlarımız veya sivil toplum örgütlerimiz bu genç kızlarımızı alıyor, eğitiyorlar. Eğittikten sonra da belli yerlerde işe yerleştiriyorlar ve takip ediyorlar. Bu muazzam bir sosyal sorumluluk projesi. Figen'in başka bir sosyal sorumluluk projesi daha var. O da muazzam güzel bir şey. Aslında sosyal sorumluluk demeyelim buna, bir iş. Ama beni çok etkileyenlerden bir tanesi. Meme kanseri geçirmiş, memesini aldırmış kadın arkadaşlarımızın daha sonraki diyorsunuz.
Göğüs rekonstrüksiyonu.
Evet, onu biraz anlatır mısın?
Yani, e, göğüsü alınmış, e, protezle, e, protezle hayatını sürdüren ama bir göğüs problemi yaşayan, ona üç boyutlu göğüs ucu yapıyorum. Evet. Yurt dışından aldım o eğitimi de.
Süper.
E, gerçekten onu ben Aldıktan sonra hiç şey, eee, düşünmedim Sare Hanım. Ondan ücret hiç kimseden almadım.
Ee, onu tamamen gönüllü yapıyorsun.
Yani evet, yani şöyle Sağ olun, sağ olun. Ah, teşekkür ederim.
Harikasın. Çok teşekkür ederiz.
Yani onu özel hastaneden de gelse, devlet hastanesinden de gelse, sizin dostlarınız da olsa hiçbir şekilde ücret almadım şu ana kadar bu işlemden.
Bunu bilmiyordum. Ben de şimdi öğrendim.
Evet.
Dolayısıyla e, bu konuda da ben gerçekten bir kez daha e, senin, senin dostun olmandan çok büyük e, mutluluk duydum. Yine bunun gibi başka işler de yapıyorsun. Ben biliyorum.
Hı.
Özellikle göçmen, mülteci, savaşta bir şekilde bir yerinden yara almış, yarası e, olan e, savaş mağduru çocuklara ve kadınlara da yine bu şekilde yara giderici, iz giderici, yaranın izini giderici.
İzini giderici, evet. Yani, eee, keloidleri yok edici, dermapuncture'la. Yani bir işlemimiz var.
Evet.
Bu işlemle, eee, tedavi süreci başlatıyoruz ve yok ediyoruz.
Bir kadın olarak sen otuz yıl, yıl boyunca bu işi yaparken e, motivasyonunu nereden aldın? Böyle sorayım istersen.
Bana gerçekten eşim çok destek oldu bu anlamda. Gerçekten arkamdaydı, sürekli arkamdaydı. Eee, ama ben çalışmayı çok seviyorum Sare Sare Hanım, biliyorsunuz. Ben çalışma delisiyim.
Evet.
Yani, eee, ben çok, evet belki de yaşadım.
Evet.
Benim yaşadığım zorluğa zorluk derlerdi ama bana hiç zorluk gelmedi.
E ben biliyorum mesela ilk şeyini açtığında, ilk işte o küçük e, ne diyelim, e, evet bir mağaza açtığında o kadar çalışıyordun ki gece orada yatıyordun.
yirmi beş metrekare bir kozmetik mağazası. Küçücük. Aynen öyle. Orada yattım.
Evet.
Nişanlıydım. Eee, dördün dördüncü yılın sonunda, eee, hemen aslında benim hayalim şeydi, tabii kozmetik mağazasıydı. Benim hayalim usta ve usta öğreticiydim ben. Dolayısıyla benim hayalim hep insanlara dokunmaktı. Yani dokunmalıydım. A alım satım değil, tamamen dokunmaktı istediğim, eee, ve, eee, evet eşimi bu anlamda tabii şu zorluk var.
Hı hı.
Tek başına olsanız birisini ikna etmek zorunda değilsiniz. Direkt yaparsınız, yapardım.
Evet.
Belki şu andan çok daha farklı, çok daha hızlı olurdu.
Bir yerlerde olabilirdi.
Çünkü ikna etmeniz gerekiyor. Yok o iş olmayabilir. İşte onlar iş gözüyle bakıyor. Fakat ben büyüyeceğimi zaten biliyordum. Çünkü bu işi seviyorum. İyi yaptığıma da inanıyorum.
Evet.
Dolayısıyla, eee, bir, iki, üç şöyle ikinci iş yeri yine kozmetik oldu. Ama ben eşime güzellik yapacağımızı söylemeden bir üç katlık mağaza tutturdum. Yani açtırdım.
Evet.
Giriş katı kozmetik, alt katı üç tane hemen iki ay içinde, e, kabin, üst katı tanıtım ofisleri ve eşim Hakan Bey de şunu gördü.
Evet.
Kozmetik aslında hiçmiş, benim yaptığım iş. O onu geçince hemen, e, hemen akabinde ikinci yılın sonunda bir daire, dairenin yan tarafı, sonra daha da büyüdü.
Besleyen. Sen bunları anlatırken kızlar çok heyecanlı.
Yani
Bak burada hepsi şey yapıyor yani. Diyor ki hani gerçekten o yaptığın o girişimci ruh buraya da yansıyor. Şu anda bizim arkadaki bu arkadaşlara da yansıyor.
Ben o heyecanı hala alıyorum senden. O girişimcilik ruhunu.
Ben ben e, görüştüğüm iş görüşmelerinde çok durgun, sessiz, kendine güvenmeyen hiç kimseyi almıyorum. Hayalleri olmalı. Benim karşımda çalışacak personelimin de hayali olmalı. Ne hayali olmalı? Figen Hanım bir yer açacak, ben ona ortak olacağım demeli.
Aa, süper.
Evet, ben, benim karşıma ilk geçecek cebinde beş kuruşu olmasın, hiç önemli değil. Ama onu soruyorum, senin hayalin nedir? Gelecekle ilgili bana bir hayalini söyle. O hayal eğer büyük bir hayalse kesinlikle, benimle çalışanları biliyorsunuz on dokuz yıl, on iki yıl, on beş yıl.
Evet, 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 evet.
Yani benim personellerimin hepsi böyle.
Hepsi çok uzun soluklu.
Ya, ya ilk ikinci ayda elenirler ya da uzun süre kalırlar.
Hı hı. Evet.
Hayali olmalı, çalışmayı çok sevmeli.
Evet.
Ee, ve evet benim e, benim kapım hepsine açık. Ben ortak olabilirim gerçekten e, güçlü olan kadınla.
Aslında işin profesyonel ve e, işin didaktik tarafıyla ilgileniyorsun. Bir taraftan da girişimcisin. elliye yakın çalışan e, bir istihdamın var. Devletimizle çok yakın çalışıyorsun. Milli Eğitim Bakanlığı ile, Halk Eğitim Merkezleri ile ve bu kursları açıyorsun.
Evet. İşkur'la.
İşkur'la birlikte. Ve arkadaşlar yani daha ne diyeyim, işte kadın girişimci. Ya bu fark etmiyor. Girişimciliğin alanı fark etmiyor. Bazılarımız işte bu medikal sağlık ve güzellik sektöründe, bazılarımız turizm sektöründe, bazılarımız gıda sektöründe girişimci olabiliyoruz. Olabiliriz. Bunu yapabiliriz. Yeter ki isteyelim, çok çalışalım. Bugün çok güzel bir konuğumla birlikteydim. Figen'cim adresini de söyleyelim istersen.
Beşiktaş'tayım. Beşiktaş Sinan Paşa Mahallesi, e, köy içi on dokuz numara. Böyle tam balık pazarının karşısındayım.
Karşısındasın.
Evet.
Bulmak isterseniz de Instagram'dan Figen Akademi diye araştırma yapabilirsiniz. Ben çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Rica ederim. Çok mutlu oldum.
Güzelliğin yüzüne vurmuş.
Çok teşekkür ederim. Çok Siz zaten çok güzelsiniz.
Beni de güzelleştiriyorsun her geldiğimde.
Çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biz birlikte güçlüyüz. Bir sonraki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Görüşmek üzere.